Herkese merhaba. Benimle bir gün geçiriyorsunuz. Bugünü sizin için vlogluyorum. Videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Öncesinde uyandım, yüzümü falan yıkıyorum. Bugünün ana konusu aslında çok sevgili eşim Gökay'a biraz alışveriş yapacağım. Ee, evet, eşimin <laughs> alışverişini ben yapıyorum genelde. Çünkü ilk başlarda aldığı şeylere biraz eleştirince ben, o da dedi ki o zaman bundan sonra kıyafetlerimi sen al, sen beğen. Benim de işime geldi tabii ki. Hem alışveriş yapmayı çok seviyorum. Onun da, e, kıyafetlerini seçmeyi çok seviyorum. O yüzden böyle güzel bir gün olacak bugün. Kombinimi yaptım böyle. Çok beğendim bu arada kombinimi. Sonra saçımı şekillendiriyorum. Yani gerçekten o kadar <laughs> zor şekilleniyor ki. Saçlarımın bu şeklini çok beğendim bu arada gerçekten. Sonrasında böyle yüzüme Cicapair sürüyorum. Biraz dudağıma tint sürüyorum. Kirpiklerimi kıvırıp kaşlarımı tarıyorum. Biraz da allık sürüyorum böyle. Burada size makyaj fırçalarımı gösteriyorum arkadaşlar. İsterseniz nasıl temizlediğimi gösteririm. Parfümümü de sıkıyorum. El kremi sürüyorum sonrasında. Kalıcı ojelerimi çıkarttığım için tırnaklarım biraz fena. Neyse, hava mükemmeldi. O yüzden böyle yürüyerek gittim. Çiçekler açmış falan. Tam bir bahar yani, aşırı tatlıydı. Sonra burada size fit check yapıyorum. Bu senenin trend renklerinden biri şu bal sarısı. Onun için bir üst arıyorum ama henüz bulamadım. Burada C O S mağazasındaydım ve Türkçe şarkı çalıyordu. Burada da onu çektim size. Evet, sonra böyle gördüğüm tatlı şeyleri çekiyorum. Eşime alışverişe diye çıktım ama kendimi kaptırıp ilk önce kendim için bir şeyler bakmaya başladım. Burada Kore cilt bakım mağazası var bir tane, oraya gittim. Kendime çok güzel cilt bakım ürünleri aldım. Onu başka bir videoda gösteririm. Sonra, e, beğendiklerimi burada gösteriyorum sadece. Zara'da böyle bir takım beğendim. İnanılmaz güzel. İsteyene kodunu paylaşırım. Bunun siyahını aldım Gökay'a. Bu basic de bayağı iyiydi. Neyse, alıyorum. Sonra markete gidiyorum. Bugün tabii aynı zamanda oruçluyum ve iftara yemek hazırlayacağım. Ee, eve geliyorum. Önce biraz vlog izliyorum. Sonrasında yemek yapmaya başlıyorum. Bugün menümde çok güzel şeyler var. Domates çorbası, beşamel soslu fırında tavuk. Bu yemek efsane ötesi bir şey oldu gerçekten ve çok kolaydı yapması. Sonrasında da bir de pilav yaptım basmati'den. O böyle daha hafif bir şey oldu aslında yanına. Ya yemek çok iyiydi. Bak şu an yine canım çekti gerçekten. Neyse, güzel Avrupa yakası eşliğinde iftarımızı yapıyoruz. Sonrasında uyumadan önce bugün aldığım bu serumu kullanıyorum ve yatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.